Arkadaşlar merhaba. Ben Mustafa. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size multimetre tanıtımını yapacağım. Ee, ben bunu internetten altmış liraya aldım. Basit bir şey. Ama iş görüyor. Şöyle e, Marxlow'un D T sekiz yüz otuz. Ayrıca bunun bende e, şeyi de var. Kusura bakmayın, dışarıdan biraz sesler geliyor. Çocuklar oyun oynuyor dışarıda. E, ben de ayrıca bunun lehim makinesi de var. Şimdi size şöyle ufaktan bir anlatmak istiyorum. Hani bilenler olur, bilmeyenler olur. Ee, şimdi şöyle ufaktan başlayalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada şu şekil. Burada dalgalı akım. Buradan prizin kaç volt, prizden kaç volt geldiğini ölçersiniz. Şimdi telefonu yakınlaştıracağım, ben size detaylı göstereceğim. Buradan amperleri ölçersiniz, akımı ölçersiniz. Ha, ufaktan işimi görüyor. Bazen mesela bugün şey dikkatimi çekti. Bizim eve iki yüz yirmi değil de üç yüz kırklarda falan bir elektrik geldiğini gördüm. Prizlerde var. Tesadüfen denk geldim. Ha, bu ama yarın bir gün ileride yüksek gerilimde sıkıntı yaratır mı? Yaratır. Size söyleyeyim. Şimdi ufaktan başlayalım. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi elimde şöyle bir şey var. Ee, on iki voltluk bin üç yüz amper şey, akülü matkabın bataryası var. Size bunu ufaktan kaç volt gö- geldiğini göstereyim. Ama fakat şunu şöyle aşağıya eğsem daha bir net olur. Şöyle şey yapıyorum arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar burada şunu anlatmak isterim. Ee, kırmızı daima artıdır. Siyah komda durur. Bu aklınızda bulunsun. Şöyle gösterelim şimdi. Aküde görünüyor mu? Umarım görünüyordur. on iki nokta bir bunda bir şey var. Zaten on iki volt. on iki volt var bunda. Ee, elimde bir on sekizlik batarya var ama onun giriş çıkışı biraz sıkıntılı. Ama şeyden gösterebilirim size. Ee, bat-, adaptörden söyleyemedim, kusura bakmayın. Bunda böyle. Mesela dalgalı akım ölçeceğim. Kaç geldiğini. Elimde üçlü prizm var benim. Ee, bunda artı eksi fark etmiyor. Direkt koyabilirsiniz. Gördüğünüz üzere üç yüz kırk bir, üç yüz kırk iki o sıra geliyor.
Ya biraz bizim delikler büyük olduğu için oynayabiliyor ama sağına soluna değdirdiğiniz zaman görebiliyorsunuz. Şimdi bunu böyle. Ondan sonra hatta bir de şunu göstereyim. Elimde şöyle on iki volt bir amperlik bir şey var. L E D adaptörü var. Ben bunu L E D için aldım. Birkaç projem var. Yaparsam size de onları göstereceğim. Lambader falan yapmayı planlıyorum. Bunun girişi daima artıdır, dışı eksidir. Aklınıza bulunsun arkadaşlar. Şimdi bunu taktım. Artımı veriyorum. Eksimi de verdim. Ha pardon, dalgalı akımdan bunu voltaja geçmedik. Şöyle yapayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on iki nokta otuz dört falan geliyor. Yani on iki üç falan geliyor. Bundan bilginiz olsun. Bunu mesela şöyle yaptığınız zaman böyle daha iyi olur yani. Kaç voltaj geldiğinde normalde on üç gelir. Bundan bir iki santim yapabiliyor. Hani fazla çıkabiliyor artı eksi falan. bir iki santim diyorum. bir iki voltaj amper yani. Bundan bilginiz olsun. Ondan sonra bir de şurada şeyim var. on sekizliğim var. Onu da ölçelim mesela sizinle. Gene aynı giriş. D C giriş bunlar. Aklınızda bulunsun. Her zamanki gibi kırmızı martıda. Arkadaşlar bunda yirmi iki nokta yirmi üç falan yazıyor. Bunlar da bilginiz olsun. Bunu sordum ben. Dediler bunlar şarj aleti olduğu için fazla çıkabilir dediler. Bilginiz olsun size de. Mesela size L E D de ölçmek isterdim. Onun hatta paralel bağlantısını yapacağım. Aklınızda bulunsun. Sadece bu video bilgi amaçlıdır arkadaşlar. Eğer faydalı bir video çektiysem. Bunu mesela bataryamı ölçüyorum şöyle. on sekiz volt. Bu benim elektrik testerenin şarj aleti, şey, e, bataryası ve çok işime yarıyor. Ben bununla benim, e, matkabı çalıştırdım. Geçen videomda bahsetmiştim. Tekrar sizin için tekrar ölçelim. Bunun girişleri çok kısa olduğu için arkadaşlar tam değdiremiyorum. Şöyle bunda da on sekiz nokta dokuz, on sekiz nokta sekiz, pardon on dokuz nokta sekiz, on dokuz nokta dokuz o sıra çıkabiliyor. Hatta şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bunu yaklaşık, e, bir saniye ben size şöyle yüzümü çevireyim. Ben bunu bayağıdan beri kullandım ve hala şarjı full gözüküyor. Ama yarın bir gün bozulur mu bozulmaz mı onu bilemem. Ha, bozulursa illaki bir piller alıp yapacağız. Lityum pillerle veya on sekiz altı yedi pillerle. Bunun çözümü var. Malum piyasa çok fazla büyük. Ee, bir pil olmuş yüz yirmi lira.
Videomu umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Hayırlı iftarlar. Teşekkür ederim.